Allah'a şükür. Sağ olun.
Aday
Kızlarımız yatılıda kalan öğrencilerimiz Sayın Bakanım. Diğer öğrencilerimizi gönderdik. Hem okulumuzun hem de İl Milli Eğitim olarak arkadaşlarımızla birlikte Ardahan'ımızı
Osman Hocam. Pardon, pardon, pardon. Teşekkür ediyorum.
Kendi tasarım Sayın Bakanım.
Bunlar güzel mi uyuyor bunlar?
Evet. Çok teşekkür sağ olun. Tekrar hoş geldiniz.
Evet. Eyvallah, Allah razı olsun. Nasılsınız?
Hayırlı işler. Nasılsınız?
Çok merak etmişsindir. Gözlük satanlar niye gözlük takmıyorlar?
Gerek duymuyoruz diyelim.
Sen de gel. Şimdi kim kiminle fotoğraf çektirmiş? Sizin benimle ben. Allah yardımcınız olsun. Allah'a ısmarladık.
Sınıra kadar getiriyoruz Sayın Bakanım. Dolayısıyla elini uzatıyoruz. Bu hani otellerle falan daha çok çekebileceğiz bu tarafa.
Ardahan'la ilgili Ardahan marka.
Bana mı hazırladın onu?
Tabii ki hocam. Tabii ki.
Şaka değil ya.
Tabii ki hocam, hiç sıkıntı yok.
Yok yok. Kime hazırladıysan ona ver. Kimin kısmetiyse.
Sıkıntı yok hocam.
Nasılsın? Kolay gelsin.
Sen iyisiniz.
İyiyiz Allah'a şükür.
Ustam selam veriyoruz seçimden Sayın Bakanımızla birlikte.
Başkanı misin?
Lütfen.
Tamam. Sayın Bakan bir şey soruyor. Beni sen başkanı seç, ondan sonra
Önce
Tanıyor musunuz diyor.
Tabii ki tanıyorum. Tabii.
Tamam, başkanımı seçerseniz.
Çok tanıyorum. Ben yardımcı olursanız sevinirim yani.
Seçecek misiniz?
Seçeceğiz. Ama ondan sonrası size ait.
Tamam, sen seçime kadar sana... O yüzden biz attığımız her adım arkadaşlarla konuşalım. Hem yaptığımız şeyleri anlatalım. Arkadaşlar şunu şunun için yaptık. Devamında da şunu yapacağız. Nihayetinde ulaşmak istediğimiz yer de şurası. Bunları söylemiş oluruz. Hem de arkadaşlarımızın bizim göremediğimiz, bizim fark edemediğimiz bir eksiklik varsa onu bize hatırlatmalarına bir imkan oluşturmuş oluyoruz. Bakın, bunu sadece ben yapmıyorum.
Bunu illeri ziyaret ettiğimizde beraberimizde gelen bakanlıktaki genel müdür, birim amiri arkadaşlarımız bizimle beraber geliyorlar ve o ilin bütün ilçelerini bölüştürüyoruz. İlçe merkezlerine gidiyorlar genel müdürlerimiz. İşte yanlış bir şey söylemeyeyim. Türkiye'de kaç ilçe var? dokuz yüz yirmi iki diyoruz ama Kaymakam Vali Bey, dokuz yüz yirmi iki ilçenin tamamı en az bir genel müdürümüz tarafından ziyaret edilmiş durumda şu anda. İlçenin sosyoekonomik koşulları, ilçenin coğrafi koşulları, iklimi koşulları, fiziki altyapısı eğitim açısından bütün notlarımız bizatihi sahadan alınan verilerle elimizde var. O yüzden attığımız adımlar öğretmen arkadaşlarımız arasında memnuniyetle karşılanıyor. Arkadaşlar biz bir milyon yüz bin kişilik, yani resmi okullarımızdaki bir milyon yüz bin kişilik bir orduyuz. Soruyu şöyle sormak istiyorum. bir milyon yüz bin kişinin birlikte çalıştığı, beraber altına imza attığı herhangi bir iş olursa başarısız olma ihtimalimiz var mı arkadaşlar? Ben bunu temin etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hep beraber kişisel düşüncelerimiz, kişisel kanaatlerimiz, aidiyetlerimiz, çok farklılıklarımız olabilir. Ama ortak noktalarda buluşmalıyız. Bu ülkeyi bir arada tutan, bizi millet yapan değerlerimiz etrafında buluşmalıyız. Burada buluştuğumuzda da altından kalkamayacağımız hiçbir problem yok. Ben o yüzden öğretmen arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Biz bu kadar büyük bir aile, aynı hedefe odaklanırsak başarmama ihtimalimiz yok. Başaracağız, hep beraber başaracağız inşallah arkadaşlar.